Ben Tuğba.
Ben Erkan.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ay köpek geldi sandım.
Onu <laughs> korktum. Sesten de duyacağınız üzere bugün buradayız. Göstereyim.
Yeni bir konsept yapıyoruz artık. Konseptimizin adı ne? <laughs> Hemen düşünüyorum.
Koyun da bir adım olsun.
Ustalar bugün tarlada.
Ellerden belli zaten usta.
Ya ben sabah boş durdum sanmayın. Sanayiye gittim. Birkaç arabanın motoru vardı. Onları indirdim çıkardım falan. Ellerim battı. Kusura bakmayın. Akşam da tarla sürüyoruz. Böyle ekmeği taştan çıkartıyorum işte.
Ama gözlük de marka yani.
<laughs> Bugün başıma gelenler, çevir kamerayı anlatayım. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Benim ofiste bir yazıcım var. Allah da o yazıcıyı kahretmesin. Sürekli bozuluyor. En son aşkım bugün ne yaptım biliyor musun? Koştur koştur gittim. Bütün marketleri, hırdavatçıları gezdim. Elektrikli tornavida buldum aldım. Geldim ofise, yazıcıyı döktüm saçtım. İçini parçaladım. Mürekkep şeyini çıkarttım. Dedim ki bu çok pislenmiş. Ben bunu bir yıkayayım. Sanırım arıza ondan kaynaklı. 45 dakika yıkadım. Yani ellerim böyle oldu ama yazıcı düzelmedi. <laughs> Ve kollarıma kadar batı. Çok kötü ya.
Story'de de paylaşmışsın zaten bunu.
Evet, story'de de paylaştım.
Bizi Instagram'dan takip edenler zaten bunu, hikayenin komik <laughs> versiyonunu görmüşlerdir. <laughs> Ben çok güldüm izlerken.
Çok kötü. Kendi kendime Erkan sürekli diyor ki sürekli sen kendi kendine bir işler yaratıyorsun diyor. Bir şeyler peşindesin diyor.
Hayır, gerekli işlerin dışında yapılması gereken her şeyi yapıyorsun yani.
Gerçekten öyle. Geliyoruz tırpanımızı alıp.
Evet, geliyoruz. <laughs> Bazı insanlar böyle kendi yediğini içtiğini kendisi ekip biçmeyi severler. Bunlardan biri de benim babam. Ben çok anlamam ama babam bu süreçte kendisi de anlamıyordu. Öğrendi zamanla. Biz de size öğretmek istedik. Sizle birlikte biz de öğreneceğiz. Domates nasıl ekiliyormuş öğrenmiş olacağız. Hazır mısın öğrenmeye?
Hazırım. İki tane ekip kaçsak. <laughs> Benim çok alerjilerim var arkadaşlar.
Evet, senin usta olmak için yaratılmışsın ama alerjiyi atlamışlar aşkım.
İlaçlarımı içtim geldim. Evet, bedenim ona uygun yaratılamamış ama kafam her zaman usta.
<laughs> Hadi şimdi geçelim.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Hı, sor.
Çok anlık bir şey soracağım.
Ama evet.
Şu yeşil, yani siyah çöp poşeti gibi bir şeyler var. Bunu ne, domatesi nasıl dikeceğiz biz buraya?
Tamam, şimdi öğreneceğiz hepsini. Ben de bilmiyorum.
Çöp etmişler burayı hep ya.
Bir de şeyi de kullanalım. ChatGPT'yi de kullanalım. Mesela yazalım mı? Gel. Gel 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 gidelim.
Bunu sana bağlayayım ben.
Yaz. Sorduğun sorunun ChatGPT'deki karşılığı neymiş?
Merhabalar.
Bu da annemiz.
Anne sen ne yapıyorsun bu tarlaya dair?
Bu tarlaya ekiyoruz,
Biçiyoruz.
Gez kız.
biçiyoruz.
<laughs>
Sonra da salça yapıyoruz, domatesleri toplayıp
<laughs>
Evet.
menemen yapıyoruz.
Yani annem daha çok salça kısmında var.
Yapım aşamasında daha çok varım.
Evet, salça kısmında daha çok.
Evet.
Salça nasıl yapılır diye aşağıya yazarsanız yorumlarda <laughs> annem tarifi yazar.
Annemiz açıklıyor.
Evet, tarifi atarım.
<laughs>
Aşağıda tarif var.
Tatlı salça.
<laughs>
Buraya özel tatlı salça. Hoşça kalın.
Hadi bay.
Hadi görüşürüz. Öptük.
Bunları diyorsun değil mi?
Evet aşkım, çöp poşeti koymuşlar buralara hep.
Sulama sistemi için yapıyorlar. Neden böyle yapıyorlar?
Sana bir tane mantık yürüteyim mi?
Yaz yaz.
Mantık şu arkadaşlar.
Bunlar hava bitkisi sanırım. Toprakla temas etmemeleri gerektiği için toprakla altlarına bir çöp poşeti serilmiş olsa ki havada kalıyorlar, toprakla değmiyorlar böylelikle. Hortum da geçiyor, arada suluyor gibi bir durum olabilir. Ama çok önemli bir detay daha söyleyeceğim. Çok küçükken babaannemin bahçesine girmiştim. Bütün ekinlere basıp basıp geçmişim. Nereye basmayacağımı bana şimdiden söyleyin. Sonra domatesler telef.
Tamam, poşetler. Tamam, poşetlerin üstüne basacağız. Onların hepsini öğreneceğiz de zaten ve görüyorsun zaten böyle ufak ufak bak çıkmış, arkadaşlara da göstereyim. Bak şöyle ufakça çıkmışlar zaten. Bunlara basmayacaksın işte.
Tamam, ben şimdi soruyorum.
Şimdi ChatGPT'ye bir sor bakalım neymiş ne değilmiş.
Merhaba Aşkito, nasılsın? Sana bir tane soru soracağım. Şimdi
Aşkito mu?
evet. Öyle kibar ses kaydı. Şimdi domates ekeceğiz biz bugün, tamam mı? Çöp poşetlerini toprağın üzerine koymuşlar. Ondan sonra da domates fidelerini de üstüne koymuşlar. Yanlarından da hortum geçiyor, sulama sistemi. Neden çöp poşeti?
Fotoğraf çekip atsana. Tarlanın kahramanı da geliyor.
<laughs>
Arkadaşlar bu gördükleri
Bu adam benim babam.
Bu adam benim babam.
Hindistan cevizi. <laughs>
<laughs> Hindistan cevizi.
Zaten bunu direkt anlarlar değil mi
Bunlar Hindistan.
Ne?
mesela?
Bunlar Hindistan cevizi miydi?
Bunun ne olduğuna bakıp anlarlar mı direkt? Dur geliyorum yanına.
Yani ya salatalık derler ya kabak derler. Anlayan anlar yani. Evet. Şuradan gel. Üstüne basmadan havaya uçacaksın.
Ben gerçekten nereye basmasam?
Oralara mı?
Nereye bas?
Oralara basma. Siyah yerlere bas.
Naylon olan yerlere basmayınız. Onlar tehlike demek.
Tamam.
Naylon olan yerler. Evet.
Şimdi bir sorumuz var.
Buyurun.
ChatGPT'ye de sorduk.
Kime sordunuz?
Sordun mu?
ChatGPT'ye.
Tarım ilk insanlardan beri var.
Tamam.
ChatGPT halt etmiş bu arada yani neticede.
Geldim yanına.
Tamam.
Bu konunun
Peki belki de doğru cevap vermiştir. Ben test etmek istiyorum bunu. Geldi mi cevap?
evet.
Geldi.
Tamam, bekle, gösterme.
Önce bana sorun.
Tamam.
Evet, sana.
Heh.
Siyah poşetleri, brandayı neden geriyorum?
Bunun iki tane maksatı var. Bir tanesi otla mücadelede bize kolaylık sağlıyor. İkincisi daha su tasarrufu sağlıyor. Daha az su kullanılmasını, yani daha çevreci ve doğal bir tarım yapılmasını sağlıyor. Toprağın nemli kalmasını sağlayarak az su kullanımını ve otların büyümesini engelliyor. En önemli iki özelliği bu.
Güzel.
Evet, ChatGPT amca ne demiş?
Aynı o.
Yabani otları engelliyor.
Evet.
Toprağı ısıtıyor. Nem kaybını azaltıyor.
Evet.
Temiz ürün diyor.
Evet.
Yani kısacası çöp poşeti görünümlü malçlama sistemi deniyor.
Evet, bunun adına malçlama diyorlar.
Demek ki neymiş?
Şimdi, halt etmiş.
ChatGPT. <laughs>
Halt etmiş. <laughs>
Bir de ben o kadar anlamsızca söyledim ki şimdi domates ekeceğiz biz bugün, tamam mı? Çöp poşetleri toprağın üzerine koymuşlar. Ondan sonra domates fidelerinin üstüne koymuşlar.
Evet.
Yanlarından da hortum geçiyor, sulama sistemi. Neden çöp poşeti? Bu soruma böyle cevap verdi.
Fotoğraf.
Ne yapmak istiyorsunuz siz?
Vallahi biz öğrenmek istiyoruz. Yani hem arkadaşlar öğrenmek istiyor hem biz öğrenmek istiyoruz.
Evet.
Şimdi mesela bu süreç nasıl oluyor? Bildiğimiz dışarıda gördüğümüz böyle sert topraklar vardı eskiden burada. Ben az çok hatırlıyorum.
Evet.
Bir görselini koyacağım videoya.
Tamam.
Öyle sert bir topraktan bu hale bir araziyi nasıl getiriyoruz?
Önce büyük pulluklar, pulluk dediğimiz traktörlerle yani traktörün arkasına takılan ekipmanla önce sürüyoruz. Sonra yağmurlar bu toprağı gevşetiyor. Ondan sonra çapa dediğimiz çapa makinesiyle toprağı ekilebilir kıvama getiriyoruz. Çapa, sürgü çekerek zemine ekilebilir hale, toprağın altını da yumuşatıyoruz. Çünkü biz toprağın altını bize yumuşak lazım. Kökler içinde daha iyi yol bularak gıdalara daha fazla ulaşsın diye toprağı gevşetmemiz gerekiyor önce. Toprak düzlenip yani sürgü çekilip ekilebilir hale geldikten sonra şimdi siz şurada damlalıklar var bak. Bunlar aşağı yukarı bu mesafede delikleri olan ve suyu damla damla akıtan hortumlar. Bunları çekiyoruz. Üzerine naylonu seriyoruz. Kenarlarına toprak atıyoruz uçmasın diye. Dikime hazır hale geliyoruz su bağlantılarını yaptıktan sonra. Biraz sonra dikimi beraber yapacağız muhtemelen. O dikim esnasında ben zaten siz gelmeden önce dikilecek yerlerin suyunu verdim. Bir can suyu veriyoruz önce. Çünkü bitki ıslak yerde kendini geliştirebilir. Birkaç tane dikeceğiz. Biz genel olarak tarlayı, bahçeyi diktik. Hatta ileride çileklerimiz var. Bugün size kalmadı. Yedik yalnız biz var olan çilekleri.
Var mı? Çekilişle bir kilo çilek gönderelim mi bir izleyicimize?
Evet, gönderelim.
Tamam. Bir tane teknik soru sor.
Evet.
Bu videoyu izleyip o soruyu ilk yanıtlayan yorumlarda hak kazansın. Bu tarla işleriyle alakalı teknik bir soru olabilir. Varsa aklına gelen ya da aklına gelince de sorabilirsin, sorun değil.
Teknik bir soru. Evet, o zaman şey yapacağız. Şimdi dikerken orada teknik bir konu olacak. Bunu niçin yapıyoruz diye orada soracağım.
Tamam, olur.
Dikerken soracağım.
Tamam, anladım.
Bilene de
Yine o zaman sonuna kadar izlemeleri gerekiyor.
evet, orada soracağım. Siz gelmeden önce diktiğimiz alanların arasını çapa makinesiyle çapalıyordum.
Ben de yapayım.
Hadi lan hadi, elinden kaçar gider senin makine.
Hayır, yapacağım.
<laughs> Tamam.
Ben de yapacağım.
Şimdi bu aralarını çapalıyoruz ki bu kökler büyüdükçe buradan
O hava alma dediğin şey değil mi?
yumuşak toprağa gitsinler. Ve bu arada ot çıkmasını da engelliyoruz. Mesela şimdi aslında ot yok tarlamızda ama görüyorsunuz bak böyle küçük küçük otlar çıkmaya başlamış buralarda, görüyor musunuz?
Hı hı.
Bunları eğer şimdi çapalamazsak, bunlarla baş etmezsek, mücadele etmezsek daha sonra bunlar çok daha fazla büyüyüp tarlaya zarar vermeye başlar.
Bunlar halk dilinde yabani ot dedikleri otlar mı?
Evet, evet, bunlar ayrık dedikleri ot. Bunları 100 yıl sonra bunun kökünü bir yere koysan suyu buldu mu tekrar yeşeriyor yani.
He.
Yani bu konuda eğitim almayanların bu makineleri kullanması biraz tehlikeli. Güvenlik açısından sosyal mesajımızı da vermiş olalım. Şu bunun debriyajı.
Şu boyda çekiyorum.
Çekip bırak.
Tamam.
Şimdi burada
He, tamam. Tamam, anladım. He, çözdüm.
çevirdim.
Bu kadar.
Biraz yorucuymuş ama.
Evet, çok yorucu.
Evet.
Ben bu kadar.
Bunu bu kadar mesafede yapmak gerçekten yorucu. Ne kadar makine sistemi de olsa normal elden buna geçmelerinin sebebi daha kolaylık olsun diyedir büyük ihtimalle ama ona rağmen yorucu.
Ve bir kişi daha çok iş yapmış oluyor o zaman.
Evet. Buradan Elon Musk'a sesleniyorum. Bunu drone'la yapsın lütfen. Yeter artık, insanlar yorulmasın. <laughs> Daha demin ayakkabımı bağlarken çektim mi?
Domates ekmeği. Çektim.
<laughs> Evet. Şimdi domates mi ekiyoruz reis?
Evet. Şimdi domates ekmeye gidiyoruz.
Tamam.
Ama siz önce birer tane kayısı ikram edin.
Hayatımda hiç yemedim biliyor musunuz bu kayısıyı?
Aa, dün getirdim ya.
Yemedim ki, yemem ki.
<laughs> Vallahi ben bir tane yedim.
Niye? Yiyemiyor musun?
Hiç yemedim. Seveceğimi düşünmüyorum. <laughs>
O zaman
Sen ben yarısını vereyim.
Ben yemeyeceğim.
Versin yersin.
senin hayat damarlarından bazıları kopmuş gibi o zaman.
<laughs>
Yani burada dalından kopmuş kayısıyı yememek gibi.
Al bakalım.
Tadım testi.
Ve bunların
Kabuğuyla mı yiyeceğiz?
Aha, kabul.
Tozu da var bunun.
<laughs> Kabuğuyla mı?
Tozu da var bunun ama benim ellere bak sanki.
Kabuğuyla mı yiyeceğiz? <laughs> Evet, yiyoruz.
ilaç milaç yoktur bunlarda. Gayet doğaldır.
Çok güzel.
Bak.
Şekerli ekmek gibi diyor Tuğba. Bütün meyvelere şekerli ekmekmiş gibi diyor.
Bunu yesene güzelmiş.
<laughs> Güzelmiş ama yemem.
Ama şekerli çok.
Az şekerlisi
Aynen.
<laughs>
aslında.
<laughs> Ama ekşimsiliği de var, fena değil.
Bu şey. Bu kayısı zero.
Güzel mi?
Hayır bir tane abi.
Hadi gidelim. Gidelim.
Hayır.
Yukarı çıkalım.
Bir de hasat zamanı gelelim.
Ver. Hasat zamanı buraya gelip
100 like hasatta da buradayız. <laughs>
ellerimiz zarar görmesin diye
Tamam.
<laughs> Benim baba Allah'ını seversen.
bir eldiven giriyoruz.
Benim elim daha ne kadar zarar görebilir bugün.
Sen ne yaptın ya? Ne oldu ona?
<laughs> Mürekkep oldu her yerim. <laughs> Ofiste bir tık çalışıyorum.
Mürekkep he. Evet.
<laughs> Ama çok yanlış.
Sen de sana şöyle bir eldiven hediye edeyim de ofiste sen çalışırken bunlardan.
Aynen. <laughs> Biz birer tane alsak da
Eldiven bana yok mu?
Elde dur dur.
olur. İkimiz bir kişi anca ederiz aşkım tarlada.
Sen zaten alerjin var, dokunma bence. <laughs>
Yani sen şu bebek poposu ellerinle benim bu işçi ellerimi bir kıyasla ve hangimizin daha elinin harcı bu iş onu bir karar verelim.
Hı. <laughs> Tamam sen.
Aynen, bir kayısı için değer miydi?
Hadi biraz topla, ben de yiyeceğim vallahi, güzelmiş.
Evet güzelmiş, ben de beğendim.
Buyur kuzum.
Eyvallah.
Eldiven giymeyi biliyor musun? Beyaz yeri avucunun içine gelecek. Oradan başlayalım.
Oo.
Çok çok sıfırdan.
Beyaz yeri avucumun içine gelecekse ters verdin o zaman bana.
<laughs>
Ya ben sana verdim.
Kumpas.
Hayır hayır. Sarı yeri avucunun içine gelecek. Beyaz.
Ama beyaz dedi.
Evet.
Kayıtlarda var.
Kayıtlarda var.
<laughs>
Seni biliyor mu diye denedim.
Ben de senin bilgini hiç sorgulamadım.
Mesela bunlar ilk ektiğimiz bu şekilde fidan olan domateslerdi. Sonra bunları diktik.
Sonrasını gösterelim.
Evet, şimdi bunları diktik. Bunlar da o ilk diktiklerimiz de öyleydi. Ve tarlayı 3 kademeli halde diktik. Yazın sonuna kadar, sonbaharın başına kadar falan ürün alacağız buradan böyle kademeli diktiğimiz için. Bu damlalık hortumları belli mesafelerde delikleri olan bir şey, malzeme. Bakın ben deliğini şuradan hissediyorum. Burada bir şeyi var. Şuradan, evet.
Ha, ek yeri gibi böyle bir his var.
Evet, buradan parmağımı açıyorum.
Bak toprak yaş. Ben burayı siz gelmeden önce suladım.
Hı hı.
Ondan sonra parmağımla buradan bir yuva açıyorum.
O kadar. Derinlik.
Evet, iki parmağımla bir yuva açtım.
Çekiliyor mu?
Domatesin köklerini görüyor musunuz? Domatesin kökleri var burada. Bu kökler saçak diyoruz biz bunlara. Bunların aslında bu kökler bu fidana ihtiyaç duyduğu gıdayı taşıyan kılcal damarlar. Çok bunlara zarar vermeden bunu buraya yerleştiriyoruz. Parmağımızla bastırıyoruz. Toprakla biraz etrafını sıkıştırıyoruz. Çünkü hava almaması lazım. Hava onu kurutur. Şimdi bunu yaptıktan sonra sorumuza geliyoruz. Ben bunların dibine avucumla şu şekilde toprak atacağım. Bu toprağı niçin atıyoruz? Sorumuz bu. Bunu bilenlere
Tamam, soru bu. Bir kilo çilek gönderiyoruz.
1 kilo çilek, domatesler olduğu zaman da bir kasa domates gönderelim.
Domatesler olunca annem salça yaptığımızı söyledi.
Evet.
Bir kavanoz salça gönder.
Önce
İlk önce yeri bulacağız, ek yerini.
evet.
Burada buldum.
Hayır, orada değil bence. Orası yakın.
Burada.
Evet, oradaymış ya. Bravo.
<laughs> Bak eldiven bir, bu iki.
O zaman arada ben bir tane atlamışım o zaman.
Üçüncü de artık ünvanımı vereceğim buraya. <laughs>
Evet.
Evet. Şöyle tekrar şey yaptım.
Evet, şuradan iki parmağınla. Evet, önce aç yavaşça.
Açtım.
Evet. Şimdi şunun gireceği bir çukur aç oraya
Damlalık yeri doğru, evet. Onu kontrol ettim yine.
Evet. Çok genişletme, ot çıkar çünkü. Naylonu çok genişletmemeye çalış.
Tamam. Tamam.
Al bunu koy bakalım oraya. Evet. İki parmağınla şeyi bastır. Kökü hayır hayır. Kökü şöyle. Önce bak şöyle.
He.
İki parmağınla bu kökü bir bastır.
Tamam.
Ondan sonra kenardaki toprakları çekiyoruz. Bir tane daha dikeceğiz haliyle.
Çok bastırma demiştin.
Evet.
Böyle hafif şey olsun.
Bastırsan da bir şey olmaz.
Şu an iyi mi?
İyi.
Düzleyeyim mi daha?
Yok, iyi.
Tamam, şimdi şöyle toprak atacağım.
Evet. Bolca. Şu naylonu bastırsın attığın toprak bak. Şunun gibi.
Tamam. Naylonu kapatsın yani.
Evet.
Şimdi bu turpanların olduğu yerdeki üçüncü domates fidesini unutmuyoruz.
Atla. Heh.
Buradan çıkan ilk domatesi Erkan yiyecek.
Evet. Üçüncü fidan.
Evet.
Hödük bir fidan diktik ama
Sanki zehirliymiş gibi.
çek bakalım. Devam et. Bir tane daha dik şimdi artık. Ramazan. Oo bak bu benim çırağım.
Oo.
Tanıştırayım. Çırağım Ramazan bu benim.
<laughs>
Çocuk işçi çalıştırılıyor.
Evet. Yok, çocuk çalıştırmıyorum ya. Biz onunla paylaşıyoruz her gün buradaki şeyi.
Ne getirdin?
Onun görevi şu. Bana yardım ediyor ve bugün olmuş çileklerin hepsini o yiyor şeyde.
<laughs> Oo, güzel
Vay.
Evet.
görev.
Değil mi? Ondan.
Yövmiyeyi beğendim Ramazan.
Bence iyi anlaşma. Değil mi Ramazan?
Evet. Evet ama Ramazan bize ne getirmiş bak. Onların bahçesinde ne vardı?
Evet evet evet.
Dut getirmiş.
Baksana.
Dut getirmiş.
Ya sen mi topladın Ramazan bunları?
Ramazan
Yok, babamla topladım.
babasıyla
Ellerinize sağlık.
<laughs> Süper.
toplamışlar. Evet. Ramazan sen oraya götür.
Birazdan geliyoruz.
Hepsini yemeyin de biz yiyeceğiz de.
<laughs>
Evet.
Devam mı? Dikecek misin daha?
Dikerim istiyorsanız ya.
He? Yaklaş oğlum deliğe biraz. Yaklaş ya uzaktan, Allah Allah. Ekskavatör gibi çalışıyorsun ya.
Ben uzaktan çalışıyorum.
<laughs>
Artık uzaktan çalışabiliyoruz. <laughs>
Uzaktan eğitim. Al. Buyur. Dur.
Ben pandemi çocuğuyum.
Bunda iki tane domates. İkisini dik bakalım.
Hadi bakalım ne olacak.
Ne olacak öyle olunca?
Bir tanesi diğer.
Ekran fotoğrafı çekecek. <laughs>
Selfie yapacaklar birbirleriyle. Evet, deliği küçük açtın.
Ama bu şeyin üstünde kaldı, evet.
Evet, deliği küçük açtın.
Artık ikisi yok, bir tanesiyle kalmadı.
Tamam.
Evet. Deliği derin açmadın alttaki deliği. Neyse artık olur, o tutar. Bastır üstünden köklerin.
Tamam.
Heh. Şimdi at toprağa.
Bastım.
Öbürkünü de düzeltelim boyunu. Hı. Yamuk yamuk.
Bu toprağın açıklaması neydi ya? Kayıtlarda olmasın, ben merak ettim.
Ne o?
Üstüne atılan toprağın.
He.
Şimdi bakın bunun şeyi ne biliyor musunuz?
Araştırın, öğrenin. <laughs>
Evet. Horoz George ve arkadaşlarıyla tanıştırayım.
<laughs>
Hangisi George peki?
Hadi bakalım siz bulun Horoz George'un hangisi olduğunu.
Tamam, hemen söyleyeceğim. Şu ileride ibikli olan horoz.
Hadi bakalım abi. Hani?
Bak.
Git git bizzat yakından kamerayla göster.
Göster göster kamerayla.
Gösterin bizzat.
Aha tamam, şu kızıl kırçıklı olan.
Şu. Aynen.
Onun adı. Bak harem kurmuş burada, toplamış etrafına <laughs> arkadaşları.
Evet, fark ettim, pislik. <laughs> Annem 3 tane civciv aldı. Biri ölürse diğeri de yalnız kalmasın diye 3 yaptık. 2 de değil. Ondan sonra isim koyduk mesela, çok önemliydi. Biri Bibi, biri Dıkkı, biri Öcü isimleri. Öcü gerçekten öcü gibi bir şeydi.
Evet.
Elimiz kolumuz kan revan içinde kalıyordu. Üçü de horoz oldu büyüyüp. Aralarında tavuk da yok. Bir yerden sonra bunlara delilenmeler gelmeye başladı.
Evet.
Bu sefer saldırmaya başladılar. Ama erkeklere saldırıyorlardı. Kadınlara saldırmıyorlardı. Onu da anlıyorlardı. Babamın etrafında da böyle bir kanadını aynı bu hareketleri yapıp yapıp dönüyordu.
Bak.
Ayakkabısını sürekli tırtıklıyordu ama babama yapıyordu onu.
Çok mu televizyon izletiyordunuz siz onlara?
Valla evin içinde bir tane biz kardeşimle odayı birleştirmiştik en son. Onları da bir oda tahsis etmiştik.
<laughs>
<laughs> Öyle bakıyorduk onlara.
Evet.
<laughs> Akşamları kapatıyor musunuz?
Tabii ki. Akşamları kapatıyoruz.
İçeri.
Niye? Burada bir de tavukların düşmanı sansar arkadaşımız var bizim.
Var burada da.
Evet, mahallemizin sansar arkadaşları var böyle. O sansar arkadaşlar gece çıkıyorlar.
<laughs>
Ve mahalledeki tavukları yeseler neyse, her gün bir tavuk yeseler boğuyorlar. Normalde biz 30 tane tavuk, bir tane horoz almıştık. Şu anda sayıyorum, mevcudumuz 29'a düşmüş. Tabii horozun hesabını sorduk nerede iki tanesi diye.
Aa.
Bize açıklama yapamadı. Şu anda <laughs> buradan kaçmak için tünel kazmaya çalışıyor arkadaş.
Tabii. <laughs> Şu anda yani.
Dolayısıyla o mesela kafesin bu konteynerin onun girebileceği alanları küçük tellerle kapattık bak oraları böyle. Kapıyı da kapattığımız zaman dışarıdan sansar arkadaşımızı giremeyecek hale getirdik burasını.
İçeride. Güzel.
Evet. Böyle o girilebilecek her yeri öyle kapattık.
Öğrendik.
Domatesleri bundan sonra soyarken yarısını soyup zebil etmeyeceğim.
Evet, yapmamalısın. Zaten bunu görmesen de yapmamalısın da. Hani bunu görmeyle öğrenileceğini düşünmememiz gerekiyor gibi geldi bana.
Öyle.
Ama öyle olmasın, sen yapma.
Öyle. Yapacak bir şey yok.
Bundan sonra domatesi kabuğuyla yiyeceksin.
Ya ben zaten domates sevmem ki arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Evet, doğru.
Domates sevmem. <laughs>
Domates sevmiyor.
Evet.
Çeri domates seviyor.
Zor işler ama bu tarz işler. Gerçekten yapanlara Allah kolaylık versin.
Evet. Yani aynen, Allah kolaylık versin. Değişik bir tecrübe oldu.
Değişik bir tecrübe.
Ben merak ediyordum. Öğrenmiş olduk. Benim gibi merak eden varsa izlesin, öğrensin. Çileği kim kapacak bakalım. Şimdiden herkese başarılar diliyoruz.
Hoşçakalın diyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye.